Kim kimi nerede öldürdü lan? Allah. Amına koyayım. Bana mı kaldı bu iş? Dayı sen peşimden koş da benim kendime mızrak bulmam lazım ya. Atımı mı vurdun sen? Kalkanım yok. Bir yarrağım yok. Dayı sen şimdi koşa koşa bana kadar geliyorsun, tamam mı? Ben de hemen gidip mızrağımı alıyorum yerden. Bir tane de kalkan alıyorum. Kılıcı bırakıp mı kalkan aldık? Allah kahretsin seni. Önce şunu atla depelemem lazım birazcık. Ondan sonra. Bir daha da bana ok verirsen. Ha. Kardeşim ben yokmuşum gibi. Birader bana geliyor bu. Kardeşim şu okçuya gider misin? Güzel. Beni aşma kardeşim. Yat şimdi aşağı. İşte burada okçuluk oynamak o kadar sıkıntı. Ananı avradını sikeyim. Yine mi? Orospu çocuğu. Bunların ikisi de süvari. Ben ne bok yiyeceğim burada? Ki birisi de mızraklı süvari amına koyayım.
Sinirden dizim titremeye başladı gene ya. Avradını siktiğimin okunu ben atabiliyor olsam zaten askere atlı okçu almam. Lan yavaş yavaş avradını siktiğimin yavaş. Atına vura vura. Düşmüyor. Abi bu Benfica Karabağ maçına döndü. Benfica durumuna düştük amına koyayım şimdi. Allah, köşeye yapıştık. Aynı anda iki defa vurdular. Hadi bakayım. Yavaş yavaş yavaş. Ana kodumun. Vurma vurma vurma. Avradını siktimi vurma ya. Orospu çocuğu gittin lorduna hediye ettin sen de. Yapacak bir şey yok. Tek elli silahlara hakimiyet alırım. Ya bizim salağın gidip erkenden ölmesi hiç hoş olmadı. Oğlum sırt sağlığı ayağına korse takıyoruz da. İyice daraldım lan. Vantilatör açacağım şimdi. Yukarıya doğru bir çıkalım. Çıkmayalım. Süvari atlı okçu. <laughs> G G. Direkt sikerlerdi beni. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Kardeşim bana bir taneniz lazım. Bir. Bak bir. Ya sen gel ya sen gel. İkiniz birden olmaz.
Sevdiğin seslere kulak ver. Çalma listelerini indirip gittiğin her yerde çevrim dışı dinleyebilir veya o an dinlediğin şarkıyı istediğin kadar tekrar çalabilirsin. Spotify Premium'da sesli reklamlar olmadan müzik dinlemenin tadına var. Bilgi edinmek için reklam.
Premium'unu al, ananın amına sok.
İstemiyorsam istemiyorumdur. Amın oğlu. Evet. Neyse gelmelerini bekleyeyim ya. Bana gelmelerini bekleyeyim ben.
Everyone! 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 Soldiers! Riders! Forward!
Kardeşim sen bu tarafa bir gel. Sen mi öl. Amına kodumun P K K'lısı.
Come on!
Nasıl daş atıyor bir de.
True charge!
Aa pardon, yeni düzende amına kodumun P K K'lısı demek suçtu değil mi? Orospu çocukları. Siker misin sabahımı bırakırsın. Kafa dağıtmak için oynadığım şu oyunda bile aklıma hani bir şekilde bir yerden geliyor ya. Ya Türkiye siyaseti o kadar yarrak gibi bir halde yani. Ne oldu? Tam olarak ne olduğunu, ne zaman olduğunu emin değilsin. Yeni bir savaş sonrası geleneği başlattılar. Ölen düşmanlardan ürkütücü zafer hatıraları topluyorlar. Kemerlerinden ya da şarkı. Kardeşim. Alacaksın. Alacaksın. Ben şurada iki üç şey daha bulurum.
Troops! Move!
Beyler şöyle hafif tepeliğin üstüne çıkın. Bunlar da zaten anasının amından gelecekler. Tepeye aşıp gelecekler değil mi lan? Yanlış görmüyorum ha. Spotify bana her premium dediğinde ben de ona küfür edeceğim. Müzik zevkim var, oyun zevkim var. Orta yerine sıçıyorsun. Yapma.
Sana da şöyle iyi kötü bir ok yay falan cartçut verelim de. dörtte sıfır. Tüh. Kafadan vurdu sonraki atışta, görüyor musun? Valencia gibi küfürle çalışıyor amına koduklarım. Amına kodumun P K K'lısı.
So give 'em hell!
Saldırsana oğlum, ne bakıyorsun uzaktan ya? Sapanı götüne sok. O sapanı götüne sokmaya geliyorum. Ya amına kodum. Elinde sik bir balta var. Hah, bir iken iki oldular. Bir iken iki oldular.
Heaven be praised! The day is ours!
Şurayı birazcık hareketlendirelim bakalım. Alıp veriyoruz, ekonomiye can veriyoruz. Senin hiç okçuluğun var mı lan? Silah seviyesi bir. Huh. Ne parayı da riske edebilecek bir durumda da değilim. Parayı riske edebilecek bir durumda değilim. Binek alıp satmayacağım zaten. Şeye dalmaya başladığım zaman, ee, Bozkır haydutlarına dalmaya başladığı zaman emanetlerde en az bir tane binek olacak. O yüzden bunu alacağız. Aslanım sen bana piyade mi kalmış? Tüh lan. Sende var mı bir şeyler? Evet, parayı dara sokuyoruz.
Bu arkadaş benden kaçtığına göre bir şey var. Yapabilir miyiz lan, ne diyorsunuz? Yalnız iyi de kaçıyor ha. Ananı avradını. Püh. on kişi olması daha iyi. on iki on. İyi. Yalnız buradan bayağı kayıp vereceğiz.
Everyone, kill them all!
Buradan bayağı kayıp vereceğiz. O karşımda hayvan gibi hani gelişmiş. Yani adam gelişmiş abi. Kardeşim ölür müsün? Bak çok rica ediyorum. Of. Oğlum adamın üstündekilere bak. Elindekilere bak. Buna koyayım.
Quarter for the Craven! Well fought!
Bak görüyorsun. Direkt abi, direkt. Satılması da güzel malzemeler aldık. Böyle böyle başlayacağız. Bio bidondan kara bir oğlan diyecekler. seksen dinar. Ekonomiyi zorluyoruz babacım. Ama bizi şey kurtarır ya, bozkır haydutları. Bozkır haydutlarından aldığımız bizi bayağı kurtaracak. Yani tekte geri toparladık. Yani aldığımız o kadar şeyi tekte geri toparladık. Hocam ormanlık alan cıks. Ben böyle bir bozkıra çık bakayım. Oğlum. Gel la. La Spiderman gel la. Dağıma tırmanıyorsun sen, hayırdır?
Ha, gücün köylülere mi yetiyor lan? Gofik gel buraya.
Everyone attack!
Aslanım sana da iyi bir bozkır atı verdik mi kıymetini bil. Allah. Entry alamadık ya. O kötü oldu. Gel lan. Seni kestirdim gözüme. Ve gene de bir sikim yapamıyorum. Lan ikidir atına denk geliyor adamın ya. Ne vursam atına denk geliyor. Hadi la. Hadi la kocunma la. Ha sende gürz var. Devam babacığım. İyi miyiz lan? Çok iyi. G G. Efsanevi. Ne diyorsun? Getir. Desteklenmiş mızrak. Lan bir tane koltuklanmış bulabilsem var ya. Şuraya devam. Bebeğim sen gel. Evet.
Everyone! Forward!
Girilebilecek en yarrak gibi arazi. Bizim adam şeyi mi? Evet, hala yaralı. Tahminen şuraya indiklerinde bizimkiler sıkmaya başlar.
Oh. Ben iki dakika kamerayı kapatıp da şu korseleri çıkarsam mı acaba ya? Oğlum indirin iki üç tane hadi lan. Bir tur daha. Tamam. Oğlum kimse kimsenin karaciğerini yemesin lan, manyak mısınız? Neyse ben müdahale etmeyeceğim. Ben müdahale, müdahale etmeyeceğim ben. Devam et. Yok, bunun üstüne çıkamıyoruz. Ben bir müdahalede bulunmayacağım. Yani izleyeceğim abi. Hatta durdu mu durdu. Hocam kamera şimdi oy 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 oy. Tamam. Aa. Oy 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 oy. Nefes alışverişim rahatladı lan. Oh. Hocam Korse'yi bir saat kullandık yeter. yüz yirmi altın yağma, gerisi de şey. Esir yok. Şu arkadaşı da alalım.
Follow me!
Beyler. Peşimden mi gelin? Yani burada kullanabileceğimiz bir dağ tepe.
Everyone! Move!
Şu tarafa geçin. Ben yine müdahale etmeyeyim.
Soldier forward!
Ben yine bir müdahalede bulunmayayım. Aslanım nereye bakıyorsunuz? Alo. Oğlum düşman önünüzde lan.
What the fuck are you doing? Devam, devam. Hatta ben de birazcık darlayayım. Bana kodumun P K K'lıları. Sabah akşam daş atıyorlar ya. Merhabalar. Oğlum bir kişi kaldı. Bir bir. Hani şu arkadaşı da yiyin artık. O da bana kalmasın. Hani rica edeceğim. Bekle.